Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Bugün Forza Horizon dördün P U B G modu yani eleyici oynayacağız. Eliminator oynayacağız. Hadi isterseniz oynamaya başlayalım. Yeni kıyafet, yeni korna ile birlikte herkesi zorlayacağız. Önümüze gelenle yarışacağız. iki, bir, başla! Karanlıkta başladık. Hiç sevmiyorum karanlığı ama arabanın bol olduğu bir yerde başladık. Buralarda mutlaka bir duman çıkıyor. Ama yok. Tren istasyonunda araba yok. Baba gel. Oğlum gel. Audi Era R S Erasmus. altı seviye. <laughs> iki bin on üç kasa. Söyleyemedim bir station wagon. Aile arabası. Çok güzel araba da çok pahalıdır bu be ya. Şuna bak. Ledler süper duruyor. Uçuyor ayrıca. Öyle bir özelliği de var. Yok değil. Dağa tırmanalım mı? Manzara nasıl? Manzara, manzara. Şurada durup bir çekirdek çitlenir. <laughs> Lüleburgaz'da böyle Edirne Tepesi vardır böyle. Lüleburgaz'ı görürsünüz böyle tabak gibi altınızda. Dümdüzdür. İzlersiniz. Eyt be. Mazi canlandı gözlerimde. Sen Porsche amcan. altı seviyeyiz ama alalım ya. Ne dersiniz? Porsche amcan alıyoruz. Dayın değil amcan. Evet, ilk defa seviye düşüyorum. Daha önceden de düşmüş olabilirim, hatırlamıyorum. Değişiklik olsun. Tedbirli arabada ferahlık vardır derler. <laughs> Çok güzel araba ama ha. Ö T V'siyle muhteşem araba. Uçuyor adeta. Sen gel bakalım. Sıkıldım zaten. Bir saattir bir saattir düşman yok. Valala adlı kornamızla başla. Hadi. Güzel. Güzel sayılır. Koyunlar çekilin. Ama yani bu ağacı buraya on sene önce kim dikti? Onu bulmak lazım. <laughs> Arena küçülüyor ama arenanın içindeyiz. Bu çocuk risk almıyor. Yoldan gidiyor. Yani bir ihtimal kazanabiliriz. Aracı bizden iyi ama biz de az değiliz. Porsche'yiz biz. Porsche amcan. Ağaca mağaca kütletmezsem. Bir cümlem biteydi be. <laughs> Arkadaş çok talihsiziz. Talihsiz başladık. Ama orası full duvar olması lazım. O da geçemeyecek. <laughs> Yanlış yerden gidiyor. Aynen kaldı orada. <laughs> Kazanacağız galiba. Kısmetsizlik kısmeti doğurdu. O da kaderi doğurdu. Tamam.
Ya hakikaten bir şanssızlık var ya. Haksız mıyım? Önde iki kişi yarışıyor. Valala. Nesin sen? İki seviye. Bir işe yaramaz isin. Sen nesin? Golf sahasındayız. sekiz seviye Audi. Oha, şansa bak. Şansımız dönüyor mu yoksa? Gel bakalım. Sonuçlar bekleniyor. Sandıkların yüzde doksan dokuzu açıldı. Your opponent çıkmış kaybedince. Adi adam. altı seviye Cayenne var bakalım. Porsche Yıldız Cayenne. Polis arabası ama kısa sürecek birlikteliğimiz olsun. Keyif almaya bakacağım. Porsche Cayenne. Oğlum daha yakın değil miydi ya? Uzaklaştı mı? Konuşurken yerimi kaybettim. Traktör. sekiz seviye Audi yazmadım ya. Nerede la? Oğlum az önce yazmadım. Ben hayal mi görüyorum? Videoyu kurgularken bakacağım buraya. Lan vardı ya. Golf sahasında boş boş dolanıyoruz. Vardı. Gel. Sen gel. Moralimi bozdu az önceki Audi. Gel. Tam şansım döndü dedim. O gene ters dönmüş. Takla atmış. Gel bakayım sen, sana şöyle bir tane vurdum mu? Bir de yer vurur. Sinirimi senden çıkaracağım. Sen o beş seviye. Bugün var ya oyun bol keseden dağıtıyor yani. Millete şapur şupur, bize ya Rabbi şükür. Bu ne lan? Hiçbir şey yoktu ki orada. Kaldık bir de. Adam göstere göstere geçti gidiyor. Ve geriden tabii ki e, spawn yapıyor. Respawn yapıyor. Adi ya. Bu oyun arkadaşlar bir cacık olmaz. Üstüne yoğurt döksek bile cacık olmaz. Öyle salata bir oyun. Uuu, uçanzi kaçanzi. Ama suya girenzi, su bizi yavaşlatanzi ve adam muhtemelen yarış kazananzi. İlk yarış kötü başladı ama çok kısmetsizlik. Çok kısmetsizlik yani. Ben elimden geleni yaptım ama kader engel oldu. Olduğu kadar olmadığı kadar. İkinci maça geçelim. Eliminata! Kimseye güvenme, herkesi yen. Çılgınlar gibi başlıyor. Aha. Aha, dumanla başladık. Yüksek seviye. Çek sekiz Audi'yi bana. Valala.
<laughs> Lancia Delta. Olsun, bu da güzel. De Lancia Delta'yı böyle daha önceden yedi sekizinci seviyede falan veriyordu sanki ya. Yanlış mıyım? Yamuluyorsam düzeltin arkadaşlar. Güzel de araba yani. Bana nedense bir Golf'ü hatırlatıyor. Bana her şey Golf'ü hatırlatıyor. beş seviye ram ram. Ram Papa doksan geliyor. Tamer Yeşildağ birinci Çinko. Ram Rebel T R X. Türk X oyuncusu. T R X. Ram pam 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 ram pam pam. Ne oldu ona? Geldi. Demek ki dumandan araba aldı. Gel. Vallahi aldı. Bugün cuk oturdu, önüme geldi. Güzel geldi. Tahmin ediyordum zaten. Haritanın her zaman ortalarına, göbeğine doğru veriyor. O tarafa doğru hız yapıp da e, yarışmacıyı alırsanız. Ayağında gümüş ram ram. Yavru ceylan gibi seker. Seke seke ya. Nereden geçiyordu? <laughs> Bir yerden geçiyor ama şu an çok uydu. <laughs> Ram ram. Ram ram. Ayağında gümüş ram ram. İyi ya, kazandık. Çok geride kaldı. Lay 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 lay. Ay. Şımarma hemen. Şımarma hemen. Güzel. Güzel geç. Oyunda geçmediğim çok az yerden biri olabilir. Haydi gitti. Opponent gitti. altı seviye. Bir de şuradan yüksek çıksın. Artık dumanlara daha fazla bakıyorum ya. <laughs> Şaka gibi yüksek görünce hep daha da yüksek çıkar gibi geliyor. Ama cibimiz de güzel. Şekil yolundan çekil. İki seviye. Ford Raptor. Kalsın kardeşim, almayalım biz bunu. Almayalım. Her yer, her yerde çok fazla mı arttırmışlar ya da belli bölgelere çok geliyor. Gel bakayım sen. Gel babaoğlu gel. Emre sıfır altı Pro Türk. <laughs> Oyunda çok az Türk'le denk geliyorum. Ankara'dan Emre. O bir pro oyuncu. Ama biz de az değiliz. Hadi Emre kapışalım. Tren geçiyor. Oha, şansa bak. Tren vursa var ya, yarışı kaybetmiştim. Çamurluklar çok tatlı pırpır yapıyor arkada, fark ediyorsunuz mu? Emre gel. Gel Emre. Valala. Valala. <laughs> Emre ne yapıyorsun Emre? Çılgın Emre. Polis misin sen? Hayda. Emre vurdu galiba. Aynen, ağaca gömdü. Valala. Hadi Emre, yaparsın sen bu işi. Hayda, bu tepe olmaz. Bu tepe çıkamaz. Soldan yol var. Yoldan devam.
Emre de iyi geliyor ha. Aferin be. Ama karşında ben varım. Yapma sakın takla atma. İşte bu. İyi ya. İlk oyunda olsa üç takla atmıştım burada. Dedi ve duvara vurdu. <laughs> Ya şu şehir bölgeleri hakikaten tehlikeli. İyi bilmek lazım. Ve tabii ki yoldan gitmek lazım arkadaşlar. Şöyle bir Emre'yi bekleyelim biraz. Gel. Gel Emre. Geliyor mu? Geliyorsun. Güzel. Milletin binasına polis arabasıyla vurma Emre. Hadi Emre. Boom. <laughs> Bu yazıları değiştirdim bu arada. İki seviye Jaguar polis arabası. Kaplumbağa M iki. Dünyanın en hızlısı ve öfkeli Emre, geldin mi? Geldin mi? Ne yazık ki yetişemedim. Ama iyi yarıştın. Seni buradan tebrik ediyorum kardeşim. Emre sıfır altı Pro'ya elveda diyoruz. Görüşürüz ve bana bir Audi R S altı. Ee, Station Wagon kırmızı. Sana kırmızı çok yakışıyor. Arayan Mevlasını da bulur. Belasını da gel. Gel gel sen aranıyorsun gel. Aranıyorsan bulacaksın. Kaç? yediye yedi. O, aa, aynı araba. Eşit koşullarda yarışıyoruz. Ama tabii ki ben uyanık davranıyorum. Yine mi şehir içi? Değil mi? Burada bir iki seviye var Audi. Oyun Audi'yi seviyor ha. Yani. Yani. Güzel. Harbi şehir içine veriyor yine ya. Arkadaş. Ben şehir dışı uzak ücra köşeleri severim. Bakın bu duvarlar yıkılmıyor. Vallahi az önce geldim yere. Az önce yıkmıştım burayı sanki. Dejavu. Dejavu olduk. Bakın burada şimdi arkaya bakacağım, Emre gelecek. Harbi. Hadi canım. Acaba oyun dünyanın en hızlısı benim karşım. Burada yine aynı şey. Dejavu dedik ya. Aynı şeyleri yapalım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Geliyor mu? Hadi önden buyur. Önden buyur.
Valala geliyor da boşver, şimdi heyecanlandırmayalım. Hadi şöyle güzel bir araba. Papa. Papa yeni yine. Yeni gitti yani. <laughs> Audi R sekiz. <laughs> Bu oyun az, bu arabayı az veriyor oyunda. Uf, şu sese bak ya. Şu sese bak. Muazzam değil mi? Gelme. Bakmayacağım bile sana. Öttürerek geldi. Hoonigan'mış. Alacağım lan senin arabana. Bana verdi. <laughs> İşte. Kısmet bu arkadaşlar. Hayır, o kısmet değil. İsmet. Hop. Çarpsaydım çok kızardım. Eleman kayboldu zaten. Sakın. Sakın. Aferin. Aferin. Böyle ol canım ye. Şimdi bakın bu tepeler tehlikeli. Kaya çıkıntılarına çok dikkat etmek lazım. Aralarından çıkmak lazım. Böyle. Geliyor mu la? Dünyanın en hızlısını geçeceğim mi? Nasıl ama? <laughs> Fazla gaza geldik. İpra gaza gelelim. elli plug. Flag. ellinci flagmiş. Almaz. Acura da iyiydi ya. Oha, yan indi. <laughs> Oyunda her şeyi yaptık. Ford Escort. Baksana daha direkt tak. Oo, düzeldi. Kısmetli. Şanslı. Muhtemelen ya yüzde kırk bu taraf, yüzde altmış sağ taraf. İhtimal öyle veriyorum. Hadi bakalım. Oba! <laughs> Vallahi işte bak. Biraz önceki oyuna bakın, bir de buna bakın. Hop. Lan dokunmadı lan. Nasıl trank yaptım. Silme geçtim oraya aslında. Vay be. Hoonigan seni. Sağ sol yaparak gidiyor vallahi, oynayarak. Oynaya oynaya gelin çocuklar, dünyanın en hızlısı. Yampirik yampirik gidiyoruz. Yanlıyoruz arabayı. Oo. Görmediğim yerlere dalıyor baba. Kısmet. Ve bu binaları kim dikti buraya? Birincilik mi geliyor? Arkadan kimse gelemiyor. Yetişemediler. Bir ihtimal daha var. O da yenmek mi dersin? Söyle canım. Ne dersin? <laughs> Güzeldi. Arkadaşlar umuyorum beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Şu anda ekranda iki farklı Eliminator videom var. Yani Forza Horizon dört videom var arkadaşlar. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Takipte kalın, nefessiz kaldım. Hoşçakalın.